Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm değerli izleyiciler. Paylaşıyorum programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Sosyal medyanın gündeminde olan konulara bakacağız. Değerli hocam Mustafa Karakaş'la beraber başlayalım isterseniz.
Bismillah diyelim.
Buyursunlar efendim, ilk tweetimiz gelsin. E, laikçiler bu zaferini kademin mor ablalarına borçludur, istifanı kabul etmiyoruz diye bir etiket açılmıştı. Mehmet Boynukalın'ın Ayasofya Camii İmam Hatibi Mehmet Boynukalın'ın istifasıyla alakalı bir tweet.
Şimdi e, <clears throat> dün baya bir gündem oldu.
Hı hı. Evet.
Yani e, bir imamın istifası nasıl bu kadar gündemde olur, gündemde yer kaplar gerçekten önemli. Hani sosyologların dahi e, üzerinde çalışması gereken e, bir şey. Çünkü bu ülkede binlerce değil mi imam var.
İmam var.
Buna rağmen hatta pek çok istifa etse haberimiz bile, mahalledeki adamın haberi oluyor. Cami cemaatin bile umurunda olmuyor. Bu Ayasofya'nın imamı olduğu için değildir. Sultanahmet de büyük bir camidir. İmamın ismini söyler misiniz? Bilmiyoruz. Neden? E, nedeni şu. E, Sayın Boynukalın halkın duygularına tercüman oldu. Değdi.
Hı hı.
İmamlık yaptı.
Evet.
İmamlık yaptı. Önderlik yaptı. E, ve geri adım atmadı. Linç edilmeye çalışıldığında bu hem AK Parti'nin içinden işte Özlem Zengin, Bülent Turan hem C H P tarafından o, o sert eleştirilere de boyun eğmedi.
Hı hı.
Bundan dolayı sempati dozajı, sempati düzeyi, kendisine duyulan sempati düzeyi arttı. Bir daha ediyorum ya, sadece Twitter'da bağımsız sayfalarda anketler yapılsın. Yani Sayın Boynukalın'a laf sokan bütün e, milletvekilleri bir yana, Mehmet Boynukalın bir yana, hangisini tutuyorsunuz, hangisine oy verirsiniz diye. Yüzde seksenden aşağı çıkarsa hiçbir şey bilmiyorum. Yüzde şey de demiyorum yani, başa baş da demiyorum. seksenden aşağı çıkmaz. Ne olur? Şu olabilir ama. Ankette C H P'liler, e, mesela dün Nevşin Mengü bu iktidardan nefret eder tweet atmıştı.
Evet. Hı hı.
E, Özlem Zengin'e destek vermişti. Bakın ben her zaman şey diyorum. <clears throat> Karşı mahalle size bir konuda destek veriyorsa direkt o çökün, biz burada bir hata yapıyoruz değil. Karşı mahalle size bir konuda destek veriyorsa direkt o çökün, biz burada bir hata yapıyoruz değil. Direkt İstanbul Sözleşmesi ile ilgili defalarca eleştirim bu. Diyordum ki C H P, H D P her konuda size muhalefet ediyor. İstanbul Sözleşmesi konusunda alıp başına koyuyor, öpüp başına koyuyor.
Evet.
Bu iyidir diyor, güzeldir, keşke daha iyi yapılsa, uygulansa falan diyor. Demek ki bu İstanbul Sözleşmesi iyi bir şey değildir. Düz mantık. Şimdi burada da Nevşin Mengü Özlem Zengin'e tuttu. Hiçbir şey bilmiyorum. Ben uzaydan gelen bir insan olarak yorum yaptığımda diyorum ki ben Nevşin Mengü'ye bakarım. O neredeyse ben karşı taraftayım. Çünkü şu ana kadarki sistematik hep böyle olmuş.
Hı hı.
Şu ana kadar biz vasat orta bir yerde bir araya gelmemişiz. Hep uçlarda durmuşlar.
Evet.
Burada da yani e, laikçi kesim, kesim Bir kelle almıştır. Kimse kusura bakmasın. Laikçi kesimden ziyade AK Parti'nin içindeki e, idare-i maslahatçılar. Efendim biz halkın oyunu kaybetmeyelim. Efendim biz işte bize te- teveccüh gösteren e, seküler kesim var. Onların oyunu falan. Siz onlardan oy mu almıyorsunuz. Ne zaman anlayacaksınız? İstanbul Sözleşmesi'ni onun için getirdiniz. Oy kaybı.
Evet.
Dehşet bir oy kaybı yaşadı İstanbul Sözleşmesi'nden dolayı AK Parti.
Hı hı.
Ayasofya İmamı meselesinde bu geri vitese takma tavrı da AK Parti'ye kaybettirmiştir.
Evet.
Doğru bir şey değildir. Bakın Osmanlı'da da böyle yapılıyordu.
Hı hı.
Osmanlı döneminde de mesela eleştiriler, asiler, isyan edenler önce sultanı hedef almazdı. Son dönemlerde sultan hedef alındı. Önceki dönemlerde diyordu ki Şeyhülislam Yakup Efendi'yi istemiyoruz. Falan veziri istemiyoruz. O kelleler alınırdı. O kelleyi veren padişahın koltuğu giderdi.
Evet.
O padişah da devrilirdi. Kelle vermemek gerek.
Eyvallah. Peki. Devam.